Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Karabela oynuyoruz. Değil mi kardeşim?
Evet abla. Ben de varım ama ablamı göremiyorum.
Neyse hadi bakalım. Şimdi ben ilk kapıyı açıyorum.
Ben şimdi anahtarı buldum. Ben de as.
Açtım.
Ben de as.
Yalnız bura karanlık. Nerede diğer kapı?
Bas. Ee, ben girdiğimde ışık açıldı.
Ee, bende açılmadı.
Evet anahtar. Ben anahtarı buluyorum.
Ya heh, şimdi açıldı da ben nereye sıkıştım arkadaşlar?
Anahtarı buluyorum ben.
Hı. Anahtar nerede? Anahtarı bulunca bana da söyle.
Aa, anahtarsız bu bak. Kilitsiz direkt açabiliyoruz.
Aa dur, şu masaların içine bakalım.
Hayır, kilitsiz.
Ha, kilitsiz mi? O zaman gidiyoruz. Evet. İkinci kapı.
İki numara.
Sizce kaça kadar yapabileceğiz?
Ama diğeri kilitli.
Burada saklanıyoruz bir de Karabela gelince.
Ben anahtarı bulmadım ya.
Üçüncü kapı şey mi?
Üçüncü kapı kilitli. O yüzden ben raflar kilitli.
Üçüncü kapı kilitli değil. Yo, ben üçüncüden öyle geçmedim. Hatta şu an beş de değil. Ben ilerliyorum arkadaşlar.
Nasıl? Ama benimki niye kilitli?
Altıyım. Nerede buraya kapıda? Şuradan gidelim. Bu anahtarlık mı? Bu da anahtarlık değil.
Bak anahtar.
Ana, Karabela mı geliyor?
Hayır, Karabela on dördüncü bölümde geliyor. on dördüncü kapında geliyor.
Hmm.
Ben burada saklanıyorum.
Ama oy ne kadar güzelmiş.
Buradan çıkmayacağım.
Arkadaşlar bu arada o hani Mobizen şey neydi onun ismi?
Ya ben
Böyle küçük görüyorsunuz.
Mobizen.
Küçük gör, görüyorsunuz ya. Artık o olmayacak. Yeni şeyimiz açıldı. Neydi video yerimiz? Açıldı. O yüzden artık büyük görebilirsiniz.
Kanal hesabı. Yani kanal hesabı.
Hayır. Git git git. Barış bu kaçta bitiyor kardeşim?
Bu e, hiç bitmiyor.
Bitmiyor mu?
Evet, bitmiyor.
Hmm. Peki bu kaça kadar yapılıyor ki?
Pardon, Karabela gelince artık bitiyor.
Karabela.
Bitiriyorsun.
Karabela on dörtte geliyor ama. O zaman on dörtte mi bitecek? <gasps> Ben on ikideyim.
Hayır. Ya ben bende niye anahtar istiyor?
Kar sen kaçsın?
Üç. Ben niye anahtar?
Oha ya, üç müsün?
Anahtar istiyor.
Ne oldu?
Allah. Karabela.
Karabela mı?
Karabela Eda'yı yakaladı. Ablamı yakaladı. Öldürdü Karabela.
Russa öldün. Benim ismim oyunda Russa mı?
Hı hı.
Gelişim şarjı yapan dikkat et. Çok korktum arkadaşlar ben bundan.
Ya çok korktum ben de ya.
Evet ben de açıkçası.
Ya valla niye şey yapmıyor? Anahtarı bulamadım ya.
Anahtarı mı?
Oyunda sıkıntı var.
Tekrar oyna.
Tekrar mı oynayayım?
Ya of öldük ya.
Çıkıp tekrar mı gireyim?
Hayır kardeşim sen girme. Ben en baştan oynayacağım maalesef. Ya Barış üçüncüde.
Üçüncüde.
Üçüncüde değil misin?
Üçüncüdeyim de üçüncüde kaldım.
Ben yandım, geri başlayacağım. Geri.
Ben geri başlıyorum.
Niye Barış?
Çıkacağım. Çıkacağım çünkü geri başlayacağım.
Hmm, hangisine giriyoruz bu arada?
İstediğine girebilirsin.
Tamam ben şuna gireyim. Ha, ben ikiye girdim ya.
Ben çıktım ya, tekrar giriyorum.
Hadi sen de benim yanıma gel.
Çabuk gelmem. Sen çık.
Ama çıka bastım.
Çıka bas, çıka bas. Ben gelince tekrar gel.
Hadi ama.
Bekle.
Video bu videomuzun süresini de bilmiyoruz arkadaşlar.
Bunun süresi mi var?
Kaçta kapatalım?
Geldim.
Bir on beşte kapatalım bakalım ne olacak.
on beşte mi? Hayır bak almaz.
Ama o ile o değiş aynı değil ki. Neredesin ya? İkiye gel.
iki mi?
Hani böyle bak buradayım arkadaşlar.
Bir. Bir tamam gördüm.
Bu arada ben şey yapmak istiyorsanız, benimle oynamak istiyorsanız Eda Prenses T V. Hayır, Eda Prenses kırk iki kırk iki.
Benimki çok uzun. Tamam benimki de arkadaşlar Mert on dört elli üç kırk yedi.
Mert. Evet. <gasps> Gitti. Ay bir şey oldu galiba videonuza. Bir şey mi oldu? Ha yok arkadaşlar olmamış.
Hayır.
Evet.
Evet başladık. İkimiz aynı anda başlayacağız. Çünkü ikimiz aynı anda bindik.
Hadi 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 hadi. Burada insanlar görünüyor mu kardeşim?
Hangi insanlar?
Yani insanlar.
Hayır.
O onaylıya basacağız.
Aa evet seni gördüm.
Başla.
Aa şuraya basacağım bak.
Hadi.
Şuraya basacağım.
Ha, sen başla. Otel yazıyor. Hadi girin.
Otel.
Şimdi arkadaşlar anahtarı bulmaya çalışacağız.
Aa ben seni görebiliyorum.
Eğil.
Seni görebiliyorum, önümdesin. Sen beni görüyor musun?
Gör. Nasıl çıkacağım?
Ben de aldım. Eğilerek.
Eğilerek.
Şimdi kapıyı açalım.
Barış ikimiz yavaş yavaş yapalım mı?
Tamam.
Dur. Ben yapamadım. Heh, neyse. Aa kapı nerede?
Aa kapıyı göremiyorum. Çok karanlık. Tamam.
Şuradandır. Aa bu da kilitli. İkinci kapı. ikinci kapı.
Ee, hani kilitsiz?
Ana. Ama bilmiyorum ya.
Neredesin? Heh.
Anahtar ara arıyorum.
Buldun mu anahtarı?
Yoksa
Bulamadım, ben şu odaya giriyorum.
nereye gittim Barış?
Bu odaya girdim bak.
Barış orada ikinci oda.
Aha buldum anahtarı.
Dur.
İkinci anahtarı buldum ben.
Dur beni de bekle. Hı, aldım.
Gel.
Koş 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 koş. Neredesin?
Buradayım bak.
Dur beni bekle.
E ben açamıyorum.
Açtık.
Ha tamam aç.
Oy.
Oy korkuyorum ya. Kara bela gelecek.
Bunlar kilitsiz artık.
Ya ışık yanmıyor.
Bunlar kilitsiz de ışık yanmıyor arkadaşlar. Özür dileriz. Neyse şimdi yandı.
Evet. <gasps> Dolaba girelim bence.
Dolap.
Evet.
Nerede Barış?
Şuraya giriyorum ben.
Hı.
Allah.
Kaçıncı kapıdasın?
Seninle aynı. Çık çık, daha gelmemiş, çık.
Barış şu an yedi. Ne oluyor?
Ay geldi geldi.
Eğil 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 eğil. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Allah. Öldüm.
Öldüm. Öldüm arkadaşlar ya.
Allah! Kaç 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 kaç.
İyasa diyor.
Ah. Ah be.
İkimiz de öldük.
Ama çok hızlı vuruyor bu ya.
Balıktan pek hoşlanmaz.
Ama çok hızlı vuruyor. Hile var ya.
Hile yok maalesef. Tekrar oyna. Maalesef arkadaşlar.
Oynayamıyoruz mu?
Oynayabilirim.
Çarpıya bas.
Çarpıma. Ha şuraya basacağım. Şimdi tekrar oynaya basacağım. Ha ha şuraya basacağız. Ha on beş ya, niye çıktım ki ben? Neyse sen de çık.
Niye?
Gireceğiz ya.
Of ya.
Oradan niye çıkıyorsun?
Oradan çıkamıyor mu?
Ya.
Neyse ben buradan çıktım.
Ya gel. Arkadaşlar çok korkunç ama.
Bekle beni, ben de gireceğim, tamam mı?
Bu yüze falan var mı kardeşim?
Yüz değil, on dört.
Sadece on dörte kadar mı?
Pa ha, e, hayır iki yüz.
Hmm, tamam. Hadi baş bu sefer de buna.
Ya tamam dur bekle geliyorum. İlk baştaki mi?
Ya şu işte şöyle.
He, tamam ilk baştaki. E, doldu burası.
Hadi.
Girmeyelim, doldu.
Olsun da olsun, ne olacak?
Dolursa giremez.
Ya neredesin?
Başka asansöre bineceğiz.
Şuna şuna çabuk.
Ya dur bir dakika. Üç kişi alıyor zaten o.
Ya kaçta? O zaman hangisini yapacağız?
Zaten gel hadi, biliyor senin dediğini.
Tamam neredesin?
Buradayım ben.
Ben girdim vallahi buraya.
Ya niye giriyor?
Çıktım hadi gel. Ya gelsene Barış.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Barış döndüm, Barış buradayım.
Heh tamam musun?
Evet hadi gel.
Neredesin? Heh.
Buradayım.
Ah.
Girdim.
Benimki niye takılıyor? Ben giremiyorum ya.
Gir. Girdin mi?
Giremiyorum.
Dur çıkayım. Neredesin?
Hiç... Ha tamam.
Heh şuradasın. Gel.
Hadi gel.
Gel. Buraya.
Buraya.
Hı hı.
Oh be, girdim.
Evet arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Evet şu an sekiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Çok korkuyorum. Sen?
İnşallah ölmem. Ben de. E senin niye yirmi bir var, benim sekiz var?
Nasıl yani?
Hı hı. Spor mu lan bu? Dumbbell mı?
Şey mi? O mu?
Dam evet, dumbbell.
Şey hayır, dumbbell falan değil, buldum ben. Hadi.
Niye açılmıyor?
Kapatınca şuraya basacağız ve şuraya basacağız arkadaşlar. Hadi hadi açıl. Ya hep yükleniyor.
Bu açılmıyor ya.
Onayla.
Heh.
Hadi anahtar açıyoruz.
E, e, abla bak sen.
Bir tane anahtar bulmamız lazım. Ee, anahtar bulmamız lazım arkadaşlar. Kardeşim gelsene.
Abla ben geliyorum.
Ee, şimdi arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bakın bakalım neler olacak sizce. Basılı. Tuttum. Basılı tut. Açtım arkadaşlar ikinci, birinci kapıyı. Kardeşim hadi. Ne oluyor kardeşim ya? Arkadaşlar kardeşim gitti, neyse birazdan geliyor. Ee, ne yapacaktım ya? Ah. Bura oda mı? Hayır dur. Dördüncü anahtarı buldum. Kapı diğer tarafta. Basılı tutalım. Hadi koş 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 ana kadar. <laughs> Beşinci kapıya geçtik.
Geldim abla. Ya abla. Ya abla niye bekledin?
Olmaz olmaz. Kaç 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 kaç. Barış kardeşim şu an seninle konuşamam, özür.
Abla beşinci kapıdayım.
Işık yok.
Abla koş koş.
Saklanayım mı ki?
Abla neredesin? Abla bak sen.
Hı hı.
Gitmiş. Ah.
Aa burada kim var? Sen kimsin? Aa Barış mısın?
Benim. Aa bu kapı tek kilitli.
E biz ne yapacağız?
<coughs> Ben raflara bakmak istiyorum.
Nereden geçeceğiz? Şu kaf şuradan geçmemiz lazım.
Aha raflarda şöyle bir şey buldum. Kalem.
Kalem.
Hı hı, kalem.
Al bakalım.
Kalem işe yaramaz ki, alamıyorum.
Açsana.
Alamıyorum alamıyorum.
Alamıyorum. E biz buradan nasıl geçeceğiz? Bu ka bu kaç?
Bu ne?
Bu sekiz. Bundan.
Aha su da var. Aha burada.
Hani neredesin?
Gel gel. Bak.
Ya Barış göremiyorum.
Gel. Ya gel bak buradayım. <laughs> Ya gitme. <laughs> Ya dur.
Ha.
Gel beni takip et.
Barış çok büyük gözüküyor.
<laughs> Sen de.
Ha oha bura ne?
Aa, ışık yok.
Lan? Yo ışık var.
Ha, tamam varmış.
Ya hadi burada ara.
Aa abla bur abla gidelim mi? Bence gitmeyelim.
Ay.
Işık yok çünkü. Aa burası çıkmıyor.
Arayacağım. Arayacağız. Nerede anahtar?
Ben başka bir tarafa gideyim.
Hayır gel.
Burada da ola. Aa yol buldum. Bu ne?
Yok burada bir şey işte. Şu ne?
Korktum.
Açtım.
Hani?
Koşun. Açtım.
Aa.
Hadi bakalım gidelim. Açtım orayı. Aa bakın açık.
Ah be, geçtik. Işık yok.
Işık birazdan açılıyor hep. Hadi.
Korkuyorum karabeladan.
Bakın açıldı. Kaçıncı kapıya geçmişiz kardeşim? Dokuz. Barış kaçta geliyordu? Barış kaçta geliyordu? Barış kaçta geliyordu?
on dört.
Dokuz.
Allah az kaldı bizim ölmemize.
Ne saklanacağız?
Abla çok... Abla
Ses nasıl saklanacağız peki? Ses mi gelecek?
dolaplara gireceğiz. Ay. Ne oluyor?
Işık niye açılmıyor?
Backrooms. Burası Backrooms.
Tamam da ha kapı şurada. Yok bu değilmiş. Heh.
Abla.
Ay biri pıs dedi. Vallahi birisi pıs dedi arkadaşlar.
Evet duydum.
Ananı.
Kaç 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 kaç.
Ananı avradını. <laughs> Ananı avradını.
Ben dolaba girdim.
Ödüm koptu. Ölmedim mi? Ölmemişim. Neredesin?
Dolaba girdim.
Ben de gireyim şu dolaba. Dur, daha çıkmayalım. Durun arkadaşlar, bence birazcık bekleyelim.
Korkuyorum. Geliyor.
Baş kaçta kapatalım? on beşte mi?
Hayır bu ne?
on beşte kapatalım.
Ah. Ah.
Gördün mü?
Çok kötü bir şey.
Çıkalım mı?
Birisi beni dolaptan at.
Çıkmıyoruz, çıkmıyoruz. Hayır, geliyor çünkü. Ne oldu ya?
Hayır giremiyorum. Hayır dolaba giremem.
Öldüm.
Hayır ölmedim.
Sakladığı süre en azı indirmeyi unutma. Süreliymiş kapılar. Kapılar süreliymiş. Çok korkmuşum.
Ben de diyorum niye canım gitti. Koş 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 koş.
Oyna. Hayır, çıktım çıktım. Ya çıktım arkadaşlar. Neyse zaten kapatacağız şimdi. Az kaldı yani süremiz.
Ben çok korkuyorum.
Evet kapatıyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar. Alttan like atmayı, abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika on beş olsun da. Sizleri çok seviyoruz. Hadi sen de merhaba.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin çok, sizleri çok seviyorum. Benim kanalıma gelmeyi unutmayın.
Barış'ın kanalının ismi de Kral Barış kırk beş kırk beş.
kırk beş kırk beş.
Orada da çok güzel videolar gelecek. Bakın burada neler varmış. Birazcık duralım da.
Ben ölmedim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ben ölmedim. E,
Aa kapatmamışız.
evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abla ben ölmedim.
Aa kapatmıyor. Kapanmıyor arkadaşlar. Şu an hala kameramız açık. Nereden?